Canım.
Nasılsın prenses?
Keşke burada olsaydın. Daha mutlu olurdum o zaman. Ya bugün ilk kez sık sık konuşmamıza rağmen aramızdaki bu mesafeyi o kadar lanet ettim ki anlatamam. Yanında olmanı o kadar istedim ki. Biz ne yapacağız 3 gün daha Yaman?
Mesafeler bizim aramıza giremez prenses. Sen yeter ki dile, ben o an senin yanında olurum.
Çok içtim, önümü göremiyorum. Senden geçemiyorum ben hala. Kusura bakma, özledim ama söylemiyorum. Gezegenlerin deli kadını ve yine kaçırıyorsun bu tadımı.